Gelsin mi?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle parkour run obi seçeceğiz.
Rahat çekeceğiz. Allah.
Seçeceğiz diyorum ya. Çekeceğiz, çekeceğiz.
<laughs> Çekeceğiz arkadaşlar.
Dilim dönmüyor.
<laughs> Arkadaşlar kolay da.
E. E yine döndü.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar oyun çok kolay, basit ama saniye çok hızlı oluyor. Bir de beş kişi bitirdiğinde beş x hızlı oluyor arkadaşlar. Neyse bir turu bekleyelim.
Bir kişi bitirince iki.
Bir kişi bitince, iki kişi bitirince iki x oluyor.
İki. Nerede?
iki x oluyor.
Allah Allah.
iki x hızlanıyor süre.
Hmm, bilmiyordum. Ben de seni denemek için dedim zaten.
<laughs>
Dur ya, ben bir oyunu kapatacağım. Tekrar açacağım.
Bakın arkadaşlar çok kolay.
Arkadaşlar benim tablet ara sıra donuyor, çaktırmayın.
<laughs> Allah!
O yüzden oyundan çıkıp gidiyor.
Uçuyoruz. <laughs> Aa, Eymen! İtikledi ya. Yazık bana. Yazık. Eymen deriz. Allah!
Arkadaşlar Eymen bizden önce başlamış.
Evet.
Benim, beni Emre, biz Emre ile çekiyoruz çoğunlukla. Ben sadece bir kere e, Eymen'le çektim.
Evet. Çoğunlukla ben Yusuf'la çekiyorum.
Bana ne? Bana ne? Oynamayacağım.
<laughs> Küstü ya. Ben de geldim Yusuf abi.
Gelmeyeydin, hoş gelmedin.
<laughs>
Bak arkadaşlar, hadi yarış yapıyoruz.
Bir, iki, üç başla.
Ama benim tablet donabilir. İhtimal var. <laughs> Kaplumbağaya bak.
Ya!
Nasıl da geçtim ya. Arkadaşlar Emre Noob Yusuf Pro diyenler yorumlara yazsın.
Allah. Pro diyenler iki yazsın, noob diyenler beş yazsın.
Bak Yusufa Pro diyenler iki. Emre'ye Pro diyenler üç.
Tamam. Bana pro diyenler üç, Yusuf'a pro diyenler iki, Yusuf'a noob diyenler dört.
O e ben mavi oldum.
Herkes öyle oluyor. üç yüz elli parayı aldılar.
Hmm. Ama ben ama gerçek şekil olurum ha. Ben keşke her zaman mavi olsam.
Çok güzel.
Bak bak bak.
Benim kılıcıma bak sen.
Bak şöyle. Şu e, kafamdaki şeye bak nasıl.
Sen benim şapkama bak masma. Kanadımda yanmış şey.
Bak dur arkadaşlar size göstereceğim. Geri geri gidip Emre'nin yanına. Emre çünkü çok geride kaldı da. O yüzden bakın arkadaşlar bu benim. E, ama bu bizi hareket ettiriyor. Aa, gidemiyorum.
<laughs> Ah!
İmdat. <laughs> Düştü boss.
Ya.
<laughs>
Ama o iki kişi bitirmiş bile.
Ve ben seni o senle seni beklemekten kaplumbağasın yani.
<laughs> Bak ya. Aa!
Slow slow.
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 Yavaşım ben oğlum.
Eee, ee, neyse ya, checkpoint'im var.
<laughs> Yusuf da düştü. Ama checkpoint almış ya. Arkadaşlar zaten en üstte gözüküyor.
Eee yine checkpoint aldım. <laughs> Yine düştüm. <laughs>
Bazen Yusuf oyun bug oluyor. Seni en başa atıyor. O zaman reset çek.
Reset çekmezsen ben kral. Ne <laughs> Oha beş kişi.
Ama sen en baştan yaparsın. Parkuru. Aa o. beş kişi bitir.
Oley, ben mavi ya da ben her zaman artık mavi kalacağım.
Her zaman değil ki bitince tut. Aynı rengine dönüşecek.
La, yalnız ben heyecanlandım. <laughs> Aşağı zıpladım.
<laughs> O Eymen'e bak. En, en önden başladı diyeceğim de ne zaman düştü ya. <laughs> Burası çok kolaymış.
Ne oğlum? En arkadan başladılar neredeyse.
<laughs>
<laughs> Şu an herhalde en arkada Emre ile Eymen var.
Bak ya. Hava atma.
Ne var?
Düşersin. <laughs> Ben Eymen her gün hava atıyorum.
Düşersem düşerim lan. Hadi hadi.
Yusuf ben her gün, Eymen her gün hava atıyorum, tamam mı? Parkurda.
He?
Dı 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 yere düşüp duruyor.
Aa, checkpoint aldım ha ha ha.
Ne zaman aldım ya? Anne!
Şimdi aldım.
Oh.
Çok komik değil mi? Çok komik.
Çok komik.
Şimdi aldım.
Şimdi aldım, çok komik.
Sadece bak.
<laughs>
Arkadaşlar çaktırmayın. E, birazcık hasta olabilir.
Bir şey olmaz. Ben de almış hastayım. Aslında değilim de çaktım.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bak ya.
Arkadaşlar belki iki tane video gelebilir.
İnşallah. Anneme yani eve çağırmazsa.
Evet. Allah.
Annem ta telefonda yanıma alıp annem çağırınca gideceğim. Oo ya yalnız ben sonlara geldim. En önde herhalde ben varım.
Ah.
Baksana tabloya.
Uh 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 uh.
Ulan ölüyordum.
Ben zaten öldüm. Ay Yusuf parkuru bitirecek.
Aa geçti adam beni. Niye geçiyorsun oğlum beni?
Ah.
Niye geçiyorsun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırma ben.
Aynen.
<laughs> Yusuf'tan noob.
Duydum. Bak ya.
<laughs>
Eh, Eymen noobların bu.
Bence de.
<laughs> Eymen acaba bu videoyu izleyince ne yapacak?
<laughs> Acaba şu an hemen bize noob mu diyor. O da var. Yusuf.
Acaba e, e, Eymen senin bu videoyu izleyince e, noobların bu dediğini duyunca ne yapacak? Çok merak ediyorum. Aa az kaldı.
Bilmiyorum da Yusuf bitirdi resmen. Ne az kaldı, Yusuf bitirdin. Bitti.
E bak.
Yusuf bitirdi.
Çok bitirdim ya.
Nasıl öldün?
<laughs> Neyse bitirmişim.
<laughs> Bitirdin.
Arkadaşlar bakın. Emre noob.
Ben daha birinci bölgedeyim.
Yusuf Barra. Aa Sarah diye biri de bitirmiş. Sarah. Sen sarı mısın?
Üç kişi bitirmiş daha.
Aa bir de Mariz e, Mariz Muro. Türkçe'ye gitti arkadaşlar. Zaten adamın adı bence Türkçe değil de.
Çince. <laughs>
Bakın arkadaşlar. Burada Emre'nin fotoğrafı var.
Görmüyorlar ki.
<laughs> Keşke görseler de Emre'nin fotoğrafını.
Açarım da fotoğrafımızı açar.
Yerim.
Açarız da fotoğrafımızı yüz bin abone olunca.
Arkadaşlar ben okulda bunu seviyorum seviyorum. Bu Emre kedileri çok seviyor. Ben de Emre'leri çok seviyorum.
Bak ya. Tur bitti.
<laughs> Oh bitti.
<laughs> Eli acıdı.
<laughs>
Yusuf hadi başla.
Aa doğru mu?
Başlamıyor ya. En arkadan başlıyor. Anne!
Şimdi <laughs> Emre ilk başta da düşmezsin diye düşünüyorum.
<laughs> Düştük ki bile.
<laughs> Gerçek ilk başta Emre hava atıyor.
<laughs>
Ondan sonra
Düşüyor.
e, göklerde kartal gibi oluyor.
Dal gibiydi. <laughs>
E, he, he.
Şu bu arada senin karakterini ben noob gibi görüyorum şu an. Bak noob.
Kah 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 ki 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 kah kah kah.
<laughs> Gerçekten Yusuf'un karakteri noob.
Oğlum yalnız ben en baştayım şu an. Düştüm.
Ben de düştüm.
<laughs> O zaman e, başka biri. Aa Nagiye. Nagiye. Aa Lina da varmış.
Lina.
Lina Lina ne yapıyor Lina? Nerede? Aa Eymen'i. <laughs> Eymen zıplamadı. Niye zıplamıyorsun Eymen?
Kimler Lina'nın kanalını biliyor? Yusuf biliyor musun sen Lina'nın?
Ne?
Lina'nın kanalını.
Hayır.
Ben biliyorum.
Ben Lina'yı ne yapayım ha?
<laughs> Lina gibi işte. <laughs>
Aa. Ya. Aa.
Yusuf öldü ya.
Ha Eymen ekstra e, süre getirmiş.
<coughs> Hemen almamıştır ki onu.
Yo. Eymen cım cım cım.
Ha. Benim param yetmiş üç. yetmiş beş olunca alabilirim.
Ben geri geri mi gidiyorum anlamadım.
Yusuf senin paran? Oo.
Ben geri geri gidiyorum.
Yusuf! Şunu al. Sen mor mavi oluyordun ya, alalım mı şunu?
Ne?
Bak mor oluyorduk, mavi oluyorduk. Şu mavi oluyordu ya o.
Ee, bana ne?
Niye?
Küserim.
Hiçbir şey alınmıyor ki. Parayla onu aldım diyor sadece.
Parayla kalk e, e, zıplama falan aldım belki. Ne bileyim.
Zıplama kötü. Ben onu bir kere almıştım. Bence üç yüz elli çok güzel. Onu al bence.
Sen al. Ben niye alıyorum ya?
Benim param yok ki.
E o zaman kas al.
Fakirim ben. Fakir fakir.
<laughs> Pur.
Fuck ya. Ben yetmiş üç param var daha ben.
Pur fakir demek arkadaşlar. Sanıyorum yani. Sanırım. Eee.
Aferin.
Düştük. Ha ha ha. Çok güzel. Aa, ters tarafa gidiyormuşum.
Eymen de daha üst. Eymen de birinci bölgede. Kafam karıştı ya.
Ters tarafa gitmişim az önce arkadaşlar. Ben de bu niye ben ilerlemiyorum da geriye gidiyorum diyorum ya.
Yusuf'un kafası yazık yazık.
Aynen.
<laughs>
Ne?
Ankara Messi atlayışı.
Aa, Ankara Messi. Sen Messi misin oğlum?
Yok. No, Ronaldo.
Ya oradan da. Ben deliyim ya.
Deli.
Aa neyse.
Ah.
Checkpoint almışım. <laughs>
Asıl ben deliyim. Daha birinci bölgeye bile bitiremedim.
Evet, yalnız. <laughs>
Yazık bana.
Gel, Emre Bot diyenler bir yazsın. <laughs> Herkes bir yazar bence. Yani, yani.
Bence kimse yazmayacak.
Bence e, sen e, a, dur yorumlara bir yazacağım.
Bak ya.
<laughs>
Yusuf'un yazdığı kabul olmaz arkadaşlar. Hile olur.
Ve o zaman senin yazdığında.
Benim ben yazmam ki. Ha arkadaşlar bunu tuttuk.
Niye?
Buraya gelenler like atsın, abone olsun değil mi?
Ya bu ne ya? Bak ya. Ee, hile var hocam oyunda.
Yusuf gel.
Ben küstüm.
Tekrar başladım.
Küstüm. Ay doğru.
Ah, benim de kafam karıştırdım. Yanlış yere gittim.
Ya Emre ne yapıyorsun?
Yusuf'a bakacağım diye arkadaşlar duvara çarptım. Kafam çok kötü acıyor şu an.
<laughs> Yerinden kalkmadı ki.
<laughs>
E, aa Eymen. <laughs> Eymen az önce en önden gidiyordu. Kat göklerde katlar kata, katlar mı?
Yusuf da öldü değil mi?
<laughs>
İşte gülersen <laughs> gelir başına. <laughs>
O gün de komşuna gelir başına olmasın.
Evet o ama sen de komşuna gülüyor.
<laughs> Eee Eymen benim komşum mu?
Evet.
Evet.
<laughs>
Ha, çok doğru bir cevap var. Arkadaşlar.
Allah.
Ben oradan nasıl düşebildim acaba?
Aa Yusuf Eymen tam yerindeymiş ama lele diye düştü.
Ee, Eymen geçti yerim oğlum ya.
Göklerde kartal gibiydi.
O şu an Emre en ileride. Bizden. Bu herhalde iki dakikaya düşecek.
Nazar değdirdin.
Eminim.
Düştüm ama en azından ikinci bölgede oldum. Oh, nazar değdirdim yine. Yusuf, Eymen beni geçti şu an. Hile hocam.
Dur ben birazdan ikiniz de geçeceğim.
Kaçamazsın ki. Eymen ne zaman düştü acaba? <laughs> Onu diyebilir miyiz?
Diyemezsin ya.
Göklerde ah, kartal gibiydi.
Bak yetiştim. <laughs>
İkimiz de aynı anda düştük. Koş! Ay, Yusuf, hoş! Hoş!
Ke ke ke. Çok kolay.
Gitti ya.
<laughs> Gördüğünüz.
Hileci Yusuf.
Sensin lan. Bak seni banlarım ha.
Bağlayacağım. Ben de senin hesabını çalarım ha. <laughs> Arkadaşlar ben Yusuf'un şifresini biliyorum. Personelinde petini aldım da vermiyor. Petimi almasın diye şifreyi de değiştirdim.
Ya bak yalan. Ben bu çocuğa iki tane pet verdim. Bir tane verdim diye yalan atıyor.
Bir tane var ama. Yo bir tane var. Arkadaşlara göstereyim mi?
<laughs> Eymen nasıl düştü?
Düştü mü?
Bak yanındaydı. Eymen'e sıkıştırdık işte.
Nasıl Eymen yo Eymen ha. Ben seni ikinci bölgede zannediyorum.
Acaba Eymen orada ne yapıyor? Çok merak ediyorum.
Ağlıyordu kesin. Çünkü hep düşünce ağlıyor.
<laughs>
Yeter artık ya oynamıyor falan diyor.
Ağlama bebeğim ağlama.
Ne oldu Yusuf? Bu sefer sen de bitiremedin. Ne oldu?
İki dakikaya bitirirsem görürsün.
Ne oldu? Yusuf saniye alayım mı?
Olur.
A- yok almayacağım. Sonraki turda alacağım. <laughs>
Bak dikkat edin ne yaptın işte.
Ben de düştüm merak etme. Tam üçüncü bölgeye geliyordum. <laughs> Ya.
<laughs> Emre.
Ha üçüncü bölge. Aa! Aferin baya.
Aha ben en ilerideki benim. Ha, neyse ben yani.
Aldım. Chat'e bakabilirsin.
Gördüm. Herkes öldü.
Arkadaşlar bakın. Chat'te de yazıyor. Ah.
Bye bye. Niye bye bye kardeş?
Eymen bitirdi videosu.
Yok bye bye deme. Goodbye de.
Yusuf Eymen videosunu bitirince bye bye yazıyor.
Ay ay.
<laughs> Bir de ay ay olsun tam olsun.
Dur say say yazacağım.
<laughs> Bak ya.
Say say.
<laughs>
Say say.
Say say.
Sen de şay şay yap.
Tamam. Ben kafamı karıştırdım. Bak ya beni geçecek. Ah düştüm. Tamam şimdi yazamıyorum.
Elmalı kek.
Bak ya yazmış.
Elmalı kurabiye.
Şay şay.
Ya bak sus. Sus bakayım.
Şay şay. Yiyeyim.
Ben seni yerim oğlum.
<laughs>
Sen kimsin beni yiyorsun abi?
Daha ilk başta ya yazık yazık.
Vallahi.
Ben de bana da yazık yazık.
Eee.
<laughs> Benden başlayıp yazık bana yazık.
Yazık sana yazık. Yazık yazık yazık. Aa para.
Arkadaşlar bu son turum.
O son turum nasıl oldu ya?
Bu son turum.
on dakikada mı? onuncu dakikada mı?
Yo on beş. on beşe gelecek.
Oğlum on beşte bitmiyor mu zaten?
Evet.
Eee son tur beş dakika kalmış turun mesela.
Zaten beş dakika bitince on beş oluyor.
Birazdan da short, short out çekebiliriz arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlara yazın.
Duymadılar. Ben bir şey konuşuyordum bir daha de.
Short out oyununu biliyorsanız yorumlara yazın. Hadi gelin ve oyunda size V S atalım. E, tabi aynı takımda olmazsak.
Evet. <laughs> Bir de arkadaşlar videodayken arkadaş isteğinizi kabul edemiyorum. Ondan videoda değilken atın.
E, senin videoda olup olmadığını nereden bilsinler? Canlı yayın değil ki.
Onlar ya videoda olmasını yazsınlar. Arkadaşlar bugünkü videoda bu kadardı.
Oğlum videoda videodaysa